Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi Mi 9 Explorer Edition ekran değişiminin nasıl yapıldığını göstereceğiz sizlere. Cep telefonumuzun iç ekranı kırık olduğu için yeni ürünümüzle değişimi sağlayacağız. Xiaomi Mi 9 Explorer Edition ile ilgili ekran değişimi, batarya değişimi, şarj soket değişimi, kamera değişimi ve benzeri bütün işlemleri sağlamaktayız. Ayrıca arkadaşlar, iç ekranı sağlam olan müşterilerimizin sadece ön yüzündeki camı da değişim sağlayabiliriz daha uygun fiyatlara. Gördüğünüz gibi ısı uygulayarak arka kapağını şu anda açıyoruz. Lütfen ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar ya da beğenecekseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tufan İletişim olarak sizlere iyi seyirler diliyoruz. Videomuza geçiyoruz.
Boyagi remont narxiga. Boyagi aytganidek bo'lib chiqmabdi.
Düzgün.